nesta'in. Beşinci ayet. Biz ancak sana tapınırız. Sana ibadet ederiz, sana kul oluruz ey Rabbimiz. Ve biz ancak senden yardım isteriz. Bizim kulluğumuz sana. Ama sen yardım edersen biz sana kul oluruz. Sen yardım etmezsen biz sana nasıl kul olabiliriz ki? Bize yardım et ya Rabbi. Biz sana kul olalım. Senin adına yaşayalım. Ve bu Rabbimiz Teala'nın kullarıyla sözleşmesidir. Ahitleşmesidir, misaklaşmasıdır. Elhamdülillah. Biz yaratılan aciz bir kul, zayıf, güçsüz bir kul. Ama Rabbimiz, o yüce Rabbimiz, övgülerin kendisine ait olduğu Rabbimiz bize kendisiyle sözleşme, antlaşma şerefi veriyor. Elhamdülillah. Rabbimizle sözleştik, antlaştık. Onun adına yaşıyoruz ve onun adına yaşamaya başladık. Ve baktık ki o bize hidayet etmezse biz ne yaparız? Hemen Rabbimiz Teala bize yol gösterir. Ve bizim olan, bizim olan Fatiha suresindeki onurumuzu bize lütfeder. İhdina sıratal müstakim. Bizi sırat-ı müstakime hidayet et ya Rabbi. Kendi yoluna, sırat-ı müstakim Allah'ın yoludur. Allah'ın razı olduğu yoldur. Allah'ın kullarına uyguladığı yasanın yoludur. Dinin, İslam'ın yoludur. Ve diyor ki bize söyleyin, isteyin benden bu yolda, benim razı olduğum yolda yürümek. Peki bu yol, yani İslam nasıl bir özelliğe sahip? Sıratallezine en'amte aleyhim. altıncı ayet Fatiha suresi. Kendilerine nimetler verdiğin kimselerin yoluna ya Rabbi. Kendilerine nimetler verdiği kimseler, peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerdir. Hayatı Allah adına yaşayanlar gibi biz de yaşayalım. Ya Rabbi dedirtiyor Rabbimiz bize Fatiha suresinde. Ve biz de istiyoruz ki Ya Rabbi onlar gibi olalım. Şüphesiz ki onların, Rabbimiz Teala'nın, Rabbimiz Teala'nın dininin, ona hamdin, ona kulluğun, din gününün, ahiret günlerinin, peygamberlerin geniş ayrıntısı Fatiha'dan sonraki Bakara suresiyle ve Nas suresine kadar bütün Kur'an'da gündeme gelecek. Elhamdülillah. Bütün Kur'an'ı anladığımız zaman Fatiha suresini zaten en güzel şekilde anlamış olacağız. Biz burada Fatiha suresini sadece işte bu anlamdadır ya da bu konuları gündeme getiriyor diye sanki genel anlamda ifade ediyoruz.
Ve yine Fatiha suresinin bize anlatan, hayatı anlatan, insanlığı anlatan son ayetin son cümleleri ise sıratallezine en'amte aleyhim'den sonra gayril mağdubi aleyhim veleddallin. İki yoldan da bizi uzaklaştır ya Rabbi diyoruz. Allah hayatı imana göre, inanca göre değerlendiriyor. Kendi yolunda Müslümanlar var, peygamberler var. Razı olmadığı yollarda, gazaba uğrayanların ifadesinde bulunan yollarda, sapkınlar ifadesinin içinde bulunan yollarda da kafirler, Hristiyanlar, Yahudiler var. İşte son ayetin son bölümünde ise Rabbimiz bize diyor ki aman ha, gazaba uğrayanlardan olmayın. Benden böyle bir istekte bulunun. Ya Rabbi biz gazaba uğrayanlardan olmayalım. Efendimiz gazaba uğrayanların Yahudiler olduğunu anlatıyor. Yine Kur'an ayetleri gazaba uğrayanların Yahudilerle birlikte Nuh kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi, Lut kavmi, Medyenler, Eykeller, Firavunlar, Karunlar ve Hamanlar olduğunu söylüyor. Ve Eddallin olanlardan da <coughs> Eddallin olanlardan da olmamızı istiyor Rabbimiz. Efendimiz onların Hristiyanlar olduğunu söylüyor ve yine Kur'an, İslam'ın dışında başka başka yollara gidenlerin yolunda da olmayın diye bize öğütler veriyor. Ve biz böylece Rabbimizin izniyle Rabbimize yalvarıp yakarıyoruz, onur ve şerefimizi yaşıyoruz ve duada bulunuyoruz ve amin diyerek sözümüzü Fatiha suresinde bitiriyoruz. Amin sözcüğüne Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyorlar ki Allahu Teala'nın Müslüman kuluna verdiği mührüdür. Allahu Ekber. Rabbim Müslüman kullarına, yani bizlere bir mühür veriyor. Duamızdan sonra bu sözü söyledik mi Rabbimiz o mühürlü olan duaları kabul ediyor. Fatiha suresinde dikkatimizi çekti. Dedi ki ya Rabbi bizi ihtine sıratal müstakim, bizi sırat-ı müstakime yoluna ilet. Hemen Rabbimiz bize cevap veriyor. Bismillahirrahmanirrahim ve Bakara suresini okumaya başlıyoruz. Fatiha suresinden sonra Kur'an-ı Kerim'in ikinci sırasında Bakara suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Zalikel kitab la raybe fi hüden lil muttakin.
İşte ey müttakiler, ey Müslümanlar, Rabbinizden hidayet istiyorsunuz ya, Rabbinizden dosdoğru yolda Allah yolunda gitmek istiyorsunuz ya, Rabbinizden istediğiniz bu yola hemen Allahu Teala cevap verdi ve siz müttakiler olduğunuz sürece, şu özelliklerde olduğunuz sürece, Müslümanlar olduğunuz sürece Rabbinizin razı olduğu yolda yürüyeceksiniz dedi. Ve bu sözler Allah sözüdür. Elif, La, Mim. Başka hiçbir kimse bu sözleri söyleyemez. Ve bu kitapta da şüphe yok. Bu kitabı Cibril aleyhisselam getirdi. Bu kitabı Rabbimiz Teala Cibril aleyhisselama lütfetti. O da Efendimiz'e getirdi. Bazen direkt olarak Rabbimiz Teala Efendimiz'in kalbine vahyetti ve bunda Allah sözü olduğunda Kur'an'ın ve Cibril'in getirmesinde, Kur'an'ın Cibril tarafından getirilmesinde ve Efendimiz'in ona ihanet etmeden bütün insanlığa gündeme getirmesinde şüphe yok. Müslümanlar için, hayatını Allah için yaşayanlar için de bu Kur'an hidayettir ve bu Kur'an yol gösterir. Müttakiler kimler? Hayatı Allah için yaşayanlar kimler? Açılım var. Bakara suresi ayet üç, dört ve beşinci ayetler müttakilerin açılımı, Müslümanların açılımı. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Önce gayba inanırlar. Yani vahye inanırlar. Allah bilgisinin insanlığa peygamberlerle ulaştığına inanırlar. Hayatı Allah bilgisiyle değerlendirirler. Hayata Allah'ın bilgisiyle bakarlar ve gaybın, yani vahyin, Kur'an'ın, peygamberin vermiş olduğu bütün haberlere, bütün bilgilere inanırlar. Müslümanların ikinci özelliği ve yukimunes-sala, namazı ikame ederler. Namaz gibi bir yaşantıları vardır. Namaz, gusül ve abdestle başlayan, selamla ve dua ile son bulan ama diğer iki namaz arasındaki vakitlerde de Müslümanca yaşantıyı isteyen bir kulluk özelliğidir namaz. Allah'ın kitabında tanımı ve Allah'ın kitabının pratik uygulayıcısı Efendimizin sünnetinde ve sözlerinde tanımını bulduğumuz namaz, hayatın yegane ölçüsüdür. Bütün kötülüklerden alıkor, dinin direğidir. Hayat namazsız olmaz, vahye imansız olmadığı gibi. Ve üçüncü özelliği Müslümanların ve mimma razaknahum yunfikun, bizim kendilerine vermiş olduğumuz rızıktan harcarlar der Rabbimiz Teala. Kendi mallarından demiyor, bizim kendilerine vermiş olduğumuz rızıktan harcarlar diyor. Gerçekten Bizde ne değer varsa ilim ondan, hidayet ondan, göz, kulak, konuşma yetenekleri ondan, yürüme, koşma ondan, mal, mülk, altın, gümüş, servet hepsi ondan, oğul kız ondan. İşte Rabbimiz Teala bizim kendilerine vermiş olduğumuz rızıklardan bizi memnun etmek için bizim istediğimiz şekilde Müslümanca harcarlar ve insanların Müslüman olması için çabalarlar der. Ve dördüncü özellik Müslümanların vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min kablik, hem Peygamber Aleyhisselam'a indirilen kitaba yani Kur'an'a ve hem önceki peygamberlere indirilen kitaplara, sayfelere ve vahye inanır Müslümanlar. Köklü bir dinleri vardır Müslümanların. Hazreti Adem'le başlayan, Muhammed Aleyhisselam'la son bulan peygamberler silsilesinin ortaya koyduğu bir dinleri vardır ve şüphesiz bir hayatları var. Bu doğrudur çünkü kitapta yeri var diyorlar Müslümanlar. İşte bu özellikleriyle bir beşinci özellik de Rabbimiz Teala katıyor. Vahye inanırlar, namazı ikame ederler Müslümanlar, infak ederler, Allah yolunda harcarlar, kitaba inanırlar ve de ahirete ve bil ahiretihum yuqinun, ahirete de kesin kes inanırlar, gözleriyle görüyormuşçasına. Kur'an'da ve Efendimiz'de bize ne kadar bilgi gelmişse o bilgilerle başta kıyamet ta cennet ve cehenneme kadar bütün olaylar Müslümanların gözü önündedir ve hayatı ona göre yaşarlar. İşte kim böyleyse beşinci ayet Bakara suresi Ulaike ala huden min rabbihim, bu özelliklerde olan Rablerinden bir hidayet üzeredir.